Çok az kaybediyor. Esra çok az kaybediyor.
Gel.
Emir çok az kaybediyor gibi bir şey var.
Elif gel.
Evimizin kavgacıları. Elif gözükmüyor ama.
Aa, burada.
E o engel oluyor ondan, bak geldi geldi.
Elif. Vermiyor mu abin? Çekil de.
Arkadaşlarını seçmeyin. Tatlıcı, tatlıcı, tatlıyı sen yapacaksın. Dalgasını geçti.
Ay bak vermedi bak.
Tamam hadi ye.
O kaptı, küçük yavru da kaptı. Ver lan hayvan.
Büyük yavru hepsini yemeye çalışıyor.
Büyüye büyük parça bak. Öyle akbaba.
Oo, aha,
Nasıl bakıyor Mert'e?
Elif. Vermiyor mu annem sana? Vermiyor mu? Ay.
Ha, Al Elif.
Bak.
Kızıyor ona, kızıyor.
İyi bir şey ya, boş ver. Bazen iyi, evet.
Berker
Ne yapıyor sana? Ah mı yapıyor?
Kırmızı seni alacak diye.
Ya şef tatlı yaparım okey de artık yapmak istemiyorum. Yani sürekli tatlı yapıyorum burada ben. Yani tatlı da yenileceğimden korktuğumdan değil zaten. Ama artık ana yemek de yapmak istiyorum.
Ha, kaptı.
Yani soğuk başlangıç yapmak
Kaptı.
Vermiyor mu Elif?
istiyorum, sıcak başlangıç yapmak
Sen onun avladığını de.
Bireyselde görüyorsun.
Vermiyor mu sana?
Yani senin de o moda girmen doğru değil yani. Sen zaten yapıyorsun.
Ben birazcık o psikolojiye girdim yani. Ana yemek de yapmak istiyorum. Yani tatlıdan biraz uzaklaşmak istiyorum.
Bir ana yemekleri sen yap.
Şimdi <laughs> ısıracağım seni de.
Kızıyor. Gel gel gel.
Uğur ilk kez geçen haftaki kazanan 3-0 kazanan takım oldu.
Al al Elif. Ah.
Geçen hafta karşı takımda oldu.
Ah de.
Eliyle şey yapıyor.
Ah de ona.
Çünkü karşı takımda şef 7 kişi vardı.
Parçalayacak ama.
Vermiyor mu Elif sana?
Serhat, Eray ve Berker vardı. Üçü vardı şef. Ben onlardan bir tanesini aldım sadece. Evet. O yüzden aldım yani.
Şokta yalnız her şeyi ilk defa görüyor.
O yüzden.
Yani bir şeyi paylaşmadan kapmasın.
Peki. O zaman 5.
Gel gel. Evet.
arkadaşımızı seç.
Göremiyorum ama.
Son seçeceğim kişi bana her ne kadar bakmasa da
Ya dur öyle dur kıpırma.
Özgür abla.
Gel.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi seni seçecekler çünkü
Nasıl bakıyor? Sana da sapı. Sana da sapı.
Özgür bu kadar mutlu oldu belli etmeseydin keşke ya.
Kalmamış, bitmiş.
Dokunulmazlıkta senin potaya göndereceğin Bu arada da elinin altında herhalde.
Elif bitti mi Elif?
Şef hallettim.
Halletti mi? Özgür mü kaldı?
Sıra onda.
Bak abi geliyor arkadan.
İşlememiz lazım.
Canavar geliyor arkadan.
Hafta boyunca bir oyunda eşitlersiniz. Sen sıkıntı yok kardeşim. Kaybetmeyeceğimiz için problem. Sen de Tanya'dan ayrı takımımız ayrıca.
Nasıl böyle hiç kaptırmasın ağzından kadın. Nerede diyorum.
Vermiyor mu Elif, vermiyor mu? He?
Özgür ama sen hep bu tarafa doğru bir meyil var
Böyle baktım ama olmadı, yapacak bir şey yok.
Yok öyle falan bakmadım. Bayağı bir ara böyle falan yapıyordum.
Evet, biz Berker'le birbirimize girdik hatta. Ben diyorum ben alın, Berker diyor ben alın. Berker'i seçtiler. Ben de muhtemelen buraya tatlıcı olarak geldim diye düşünüyorum. Ne düşünceyle aldıklarını bilmiyorum.
Doğru, doğru düşünüyorsun.
Yani aşçı olduğun için geldin yani abi. Her işi güzel yaptığın için geldin yani.
Artık bu hafta yaşayıp göreceğiz şef.
Hayır.
Ama ben alırsam ben bu hafta da değer geçeceğim.
Evet, sen Özgür'ü pastacı olarak mı düşünüyorsun?
Evet şef. Yani çünkü kaç defa gördüm hani kaç defa tatlı yaptı. Hepsinde de başarılı oldu.
Ya Mert ya.
Soğuk süreci var. Yemek var. Yani soğuk olacak.
At.
Bir şey var. Sonra da
C E.
Öyle lan öyle çubuğu.
Açık kapı.
Yine başaramadım.
Al Mert.
Limit var.
Ellerin tipinden belli oldu.
Al Elif.
Takım olarak bence çok güçlü isimler var.
Dur görsün.
Ya ya ya.
Alacağız, <laughs> yapacağız, ezeceğiz yani inşallah.
Aldı.
Biraz bomba atıyor. İlk önce ben bir bomba mı atıyorum, ben mi atıyorum? Böyle ezecek böyle denmez ya. Şimdi Tanya'yı alacağım. Ezeceği o söyleyecek.
Ne söyledim bunlarını?
Yavaş yavaş.
Bu soğuk su bırak.
Helal helal.
Ben nasıl aynı söylüyorum.
Çıkar ağzına gel git. Boğulacaksın.
Bugünkü pide
Helal.
Trabzon yağlı pideye takımdan Berker'i seçiyorum. Karşısına
Yavaş ye birazcık, yavaş ye, boğulacaksın.
ben
Karşına kimi alıyorsun?
Barbaros'u alıyorum. Bafra pidesinde Barbaros
Ben ne ulaşıp durmadı. Bak bana yaptıklarını görüyor musun şu çocuğun?
Söyleyeceğim. Kırmızı takımdan Eray. Tahinli pidede Tanya, kırmızı takımdan Serhat söylüyorum. Kayseri cıvıklı pidesi için şef Emir, karşısına da Özgül ablayı seçiyorum.
Çek şunu kafamdan de.
Emir, karşısına da Didem.
Hadi başlasın. Yuvarlansın merdaneye.
Bugün ilk mağlubiyetini alacaksın kaptanlığını.
Evet Tanya ne yapıyoruz ya?
Vallahi ben sana bakarak yaparım.
Oo.
Ne yapacaksın ya?
Elif güzel mi?
Pide geliyor bu arada. Şu anda burada bir savaş var.
Bak bak.
Barbaros Uğur görmesin diye başlamıyor. Uğur Barbaros başlamadan
Yıkıyorum, tertemiz olacak.
Çek şunu kafamdan de.
başlamıyor ama
Esra ne zaman gelecek?
Barbaros başlayacak mı? Uğur başlayacak mı?
Evet dur.
Şef Özgür abla dedi ki ezecek, yapacak falan. Ben orijinalini getirmek istiyorum buraya. O yüzden
Tamam mı?
Bitti.
Bugün takıma beni Uğur aldı. Ama zaten ben Sefa'nın almasını beklemezdim.
Elif bitti.
Ben seçildim.
Yok.
Çünkü kırmızı takım çok farklı bir stratejiden gitti.
Ver, ver. Onu da bana ver.
Uğur da aslında istasyon stratejisinden gitti.
Onu da bana ver.
50 lira kardeşim.
Biz daha önce alalım ya.
1 lira da
Elif'e ne verecek?
Yani
Bak bak. Kardeş payı diye bir şey var bak. Çocuğun ağzındakini yiyecek.
Ve Uğur'un baskısıyla Tanya'yı aldılar.
Ben karşı gelmedim.
Şey kalmadı, şey göster.
Karşı gelmedi sadece
Bana öyle geldi. Bir
Ya.
Karşı gelmedim.
Göstermeyecek.
çalışmadığını sadece söyledi.
Emir Tanya ile alakalı ki?
Sen ne yiyorsun?
Bize sormadı bile.
Aa, babaya da şey kaldı. Çöpleri.
Hiç çalışmadım.
Bizi mi dinliyorsun?
Yani hiç çalışmadım.
Nerede Elif? Elif elma nerede?
Bir hafta olduk, o da kaptandı zaten. Yani kaptandı ve istasyonda birlikte çalışmadım. Yani herhangi bir
Ağzına ağzına vururum. Ağzına ağzına.
Evet, biz de ilk defa Berker çektik. Doğru.
Değişik bir kapı oldu ya.
Ha, ilginç oldu.
Tanya çok mutlusun. Çok belli gelişinden.
Oradaki arkadaşlarından daha çok çalıştı. Burada çalıştı ama Furkan'la çok çalıştım.
Yapma.
Sefa'yla çalıştım. Berker'le zaten çalıştım.
Yapma.
Çalışmadık hiç. İlk hafta zaten.